Gibi.
Aynen, bu sefer ama duman daha çok çıkıyor.
Klasik.
Neden?
Çok yağlı.
Yanıyorsun.
Kaç gün oruç tuttun Mehmet?
O sıralamalar da tam oldu ha.
Bugün tutmadım tek.
Daha sonra kim oldu burada?
Bütün günler tuttu değil mi? Süleyman
6 tutmadım.
6 gün tutmadı.
Süleyman son kaç günden beri
<laughs> Hüseyin sana sormaya korkuyorum.
Ben sadece bir gün.
<laughs> Bir gün mü?
O şey tuttu. Ne onun ismi?
Pislik orucu.
Pislik orucu tuttu. Pislik orucu tuttu yeni araba.
Çok duman var.
Oy Mehmet gel gel.
Duman güzele vurulmuş.
Duman güzele mi vuruyormuş?
Kime vuruyor?
Eve vuruyor.
O zaman
Hüseyin'e geliyor dumanlar bak
duman güzel seviyor.
Bana geliyor.
Hüseyin'e. Ha Mehmet'e Süleyman'a geldi.
<laughs>
Yok, normalde duman bu tarafa gidiyor. Sizle alakası yok.
Diyor bildiğin Süleyman'a gidiyor.
Bir de burada olduğu için hafif bir rüzgar estiğinde direkt Süleyman'a geliyor.
Bak bana geldi bu sefer.
Ters çevirebilir misiniz peki?
Buraya geçiyorum bana geliyor bak.
Yaparım ben.
Pişmiş dumanlar bu.
Allah'ını seveyim bak.
Heh.
Kebapçı Süleyman.
Aa, öteki de
Tamam öbürü de.
Onu da ben çevireyim.
Süleyman.
Onu tam şey yok.
Hadi bakayım. Kebapçılar.
Daha yanıyorum.
İftara 30 dakikanız var. Hadi bakalım.
Ama aman aman Mehmet gitti.
Allah.
Evet.
Sakar çek.
Gözünü. Tamam ben.
Duman vurdu.
Ay, gözlüğüm nasıl geliyor? <laughs> Benim gözlüğüm yok, bana gelmiyor. Ay, ben.
Bana da gelmiyor.
İçine gidiyor ya. Gözüm yandı.
Çok yağlı, çok. Yağlı olduğu için.
Geliyorum bana vur.
Pişmemiş ki.
İşte daha pişmiyor.
Evet.
Yavaş yavaş
Pişecek miydi?
Ya şimdi bir tur daha atar ya.
acele yok, oruçtayız. Ne zaman olsa yersin.
Mehmet sen de genellere göre mi oruç tutmadın bugün? Doğru söyle.
Yok. Ha?
Normalde hepsini tuttu, tek bugün tutmadın değil mi?
Ben gerçi tutacaktım da dün
Diğer bulsam alacaktım bulamadım.
Ben bugün tutmama sebebi dün midem bulandı, bir şey yiyemedim.
akşam.
Hmm.
Ben yedim kendim çıkarttım.
İftar oldu yine yiyemedim. Sıcaktım.
Dün gerçekten bulandı miden.
Benimki de aynı.
Niye acaba?
Üf, niye yandı?
Üf üf, tam alttan yandı.
Çevirelim mi?
Yok, onu kaldırmamız lazım.
Altını göstersin mi baba?
Altı.
Yok yok.
Ay
Kızarmamış ya.
Hı.
Görüyor musunuz?
tam olmamış. Ateş tam yanmamış.
Çok yağlı olduğu için
Su geldi.
Mesela şimdi etim ağrıyor.
iftara daha var. Yetiştirebiliriz biz bunları. Gaziantep'in iftar zamanı
7.
7
19'u.
19 mu?
19 mu?
7 10.
7-10.
Ha.
Evet.
Yetişir yetişir.
Tam 7 10.
7-9 vermiştim öyle.
Evet.
Salladım onu.
Hayır.
Tamam Mehmet ateş.
Kebapçı Mehmet, Kebapçı Hüseyin ve Kebapçı Süleyman. Hepsi de usta.
Bunlar kitaplardan usta. Mehmet Kalkma. Hüseyin Çırak. Ben işte. Yaşa göre.
Yaşıyorsun ya abi. Evet, Mehmet'in odun kırma denemeleri ve başarısı.
Mehmet bence Mehmet yakında kendi kendini yakar bence.
Duman mı diyor ya?
Bana da vurun.
Sizce Mehmet kendi kendini yakabilir mi?
Hayır.
A evet B evet C evet D evet.
Yorumlara yazabilirsiniz. <laughs> 4 çıktı evet. Hüseyin 4 çıktı evet mi?
Evet.
Kebapçı Mehmet Efendi. <laughs> Sabuncu Mehmet Efendi.
Her şeyin efendisi.
Buradan Sabuncu Mehmet Efendi.
Evet. Hem sabuncu hem kebapçı.
Sabuncu benden mi?
Ama sabun, kebabın içine sabun koymasın da ye.
<laughs> Sabun kebap, sabun pişerse yeniliyor. Güzel de olur.
Sen ye. Sen ye.
Bir şey kör olmaz ki.
Süleyman bunu ters çevirsene bir bakalım.
Midem biraz yıkanır. Yanında da bir su içmen lazım ama.
Güzel.
Üf.
<laughs> Dedik.
Yanıyor yine.
<laughs>
Yanıyor. Her zaman yanıyor. Bu niye erken pişiyor?
Kebapçı Celal.
Tıp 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 tıp.
Antepliler hep kebap mı yiyor sizce?
Ben çek yakacağım onu.
Mehmet, Antepliler hep kebap mı yiyor sizce?
Hayır.
Genelde yerler.
İftarda bile kebap yiyoruz bak.
Her gün artık midem bulandı.
Hadi be sen de. Her gün her gün olur mu? Haftada 2 defa yapıyoruz.
İki.
Süleyman sizin en son sizden beri birlikte yapmıştık. Ne zamandı o? Bir hafta mı oldu?
Mehmet bak, ben şimdi koyayım, sen üzerine yap,
2 hafta mı oldu?
Yok.
kırarım.
Hadi biz Beyza'la giden yaptık
Koy.
Koydum.
mesela.
Yok yok biz diyorum biz.
Oldu.
Beraber yapmıştık ya.
He.
Oo, aç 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 aç.
Dım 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 dım.
Mehmet salıncak, sana salıncak cezası veriyoruz.
Hayır.
Çok yaramazlık yaptın, biz sallan da gel. Hadi görelim seni orada. Hadi.
Bence güzel güzel.
Mehmet'e salıncak cezası verdik. Kaç kere sallansın?
Altı.
5.
La bu nasıl bir ceza arkadaş? <laughs> Adam sallanıyordu. Evet gençler. Başka ceza isteyen var mı? Oo. Kebap da nar gibi olmuş.
Ellerini yıkıyor.
Hüseyin kebabı koymak için kazan istesene, kazan bir tane.
Oradan mı istiyorsun yoksa bizden mi aldın?
Aa, kazan varmış burada. Tamam tamam burada varmış tamam.
Ha, tamam.
Pişenleri koyarız.
Seni uzaya uçuracağım.
Ya Mehmet bu ceza bitmedi mi? Bitti bitti.
Uzaya çıkacağım.
Ne güzel. Adam hem kebap yapıyor, hem sallanıyor, hem oynuyor. Güzel olmuş. Of. İftara hazırlanıyor bunlar da. Ha? İşte bu ya. Biz kebapsız yapamıyoruz.
Üzerine atacağım. Çık. Gerek yok ya.
Hani Cihangir nerede?
Önümde. Keçi. Keçi.
Al sallayamıyorum tek başına ay mama.
Nasıl çocuklar, köyde yaşam güzel mi? Köyü seviyor musunuz?
Hayır.
Evet.
Ya sen niye sevmiyorsun Mehmet? Ne oldu gene, bir sıkıntın var. İnternet.
İnternet olan köy köy değildir.
Yo tamam, internetin fişini çekelim o zaman.
Hayır.
Hadi
Cihangir olmadığı için canlı yayına fazla kişi katılmıyor. Cihangir'i bir çağırsanıza ya.
Çağırayım ben.
Cihangir.
Cihangir. Fenomen Cihangir. Cihangir istiyoruz.
Cihangir Usta.
Cihan. Cihan nerede?
Cihan gel buraya Cihan.
Cihan gel.
Gel Cihangir.
Cihan canlı yayında.
Adam Cihangir ya. Cihan'ın sultanı.
Çocuk ışınlanmayı buldu. Canlı yayındaki ışınlanmayı.
Bu tarafı pişmiş. Bunda bu tarafı pişerse.
Yok yok yok. Yok yok yok. Yok hayır.
Evet, kral geldi. Kral.
Ya yok yok yok.
Cihangir, Cihangir. Kral Cihangir. Hemen yaramazlığa başladık. Hemen, hemen, hemen. Şimdi yükselir. Evet, Cihangir seviyorsanız like atar mısınız?
Evet.
Cihangir sevenler like atsın. Mehmet şunu tutar mısın?
Like like like.
Şu şekilde tut. Ben şu etleri değiştireyim hadi.
Tutmamı.
Ben bunları değiştireyim. Bunlar pişti çünkü.
Kebapçı Hüseyin Usta.
Evet. Kebapçı Hüseyin Usta'nın ellerinden
Kim kaldı eski ustalardan?
kimse kalmadı.
Ben
Olmasın şu ya.
Cihangir kaldı. Evet. Sıcak sıcak sıcak.
Yardım edeyim. Bir tane ver de bir tadına bakayım babu.
Keşke. Oğlum yapma ya. Herkes oruç. Mehmet'im.
Ayıp.
Çatal bulsan keşke bir tane ya.
Ayıp oluyor Mehmet adamlara.
Cihan Mehmet. Çatal mı isteseydin yemeğe acaba?
Evet arkadaşlar.
Salak.
Kazanın kapağını getirir misin?
Hanım.
Hemen şunları da koyalım.
Canlı yayında mı?
Hemen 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 hemen.
Kazan.
Gibi gibi eğlenceli.
Nasrettin Hoca'nın kazanı.
Canlı yayına Nisa Yusra katılmış.
Cihangir geldi. Cihangir.
Böyle bir şey lan.
Kral Cihangir geldi.
Nasrettin Hoca ile kazanı ve komşusu.
Derya Öner geliyor.
Derya Hanım. Kocanız yine
Oo 9.
Efendim Hüseyin Bey.
size kebap yapıyor. Ne diyorsunuz?
Nisa Yusra gelmiş çünkü yarımları.
Dolduk de. Dur la.
Teşekkür ederiz. Cihangir'e ceza veriyoruz.
Cihangir'e salıncak.
Salıncağa gidiyorsun Cihangir. Hemen sallanıyorsun.
Hadi.
Cezalısın hadi. Oyun oynuyoruz baba. Hadi lütfen.
Mehmet salıncak cezası gördü. Sıra sende.
Evet sıra sende hadi.
Cio. Hadi.
Cila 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 cila.
Cezaya gidiyoruz.
Cila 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 cila.
Onu ver bana. Tamam şuraya koy.
Buna da bakalım. Evet bu da hazır.
Oh.
Nar gibi.
Cihangir Usta aldı.
Görüyor musun? Nar gibi aynı nar nar.
Ben atayım.
Dur babacık sıcak. İnan elim inan yanıyor. Yanıyor ama ne yapayım?
Bunu da atalım.
Evet. Onca gün oruç tuttu. Sadece bugünü kaçırdı oğlum ya. Kral kral. Adamsın lan Mehmet.
<laughs> Maşallah.
Masala.
Sen gördün mü Nisa Yusra canlı yayına katıldı.
Maşallah.
<laughs> Salak. Nisa Yusra canlı, Nisa canlı yayına geldi.
Evet misafirlerimiz çok bugün ya.
Deli manyak.
Canlı yayına Daha canlı yayına katıldılar.
Bunlar da mı katıldı?
Evet.
Yazmadılar ama.
Maşallah yazmış.
Maşallah mı yazmışlar?
<laughs>
Cihangir'i seven like atsın ama.
İçeride git benim telefonu getir. Katılacağım.
Nerede?
Şarj. Salonda şarj takılı.
Tamam baba.
Benim ayağım kirli.
Hadi Mehmet içeri telefonu getir. Tamam ben geleyim bir dakika.
Bir dakika dur.
Ha.
Tehlikeli İşler Başkanı.
Evet sıra bunda. Tehlikeli işler bakayım. Cihangir Ünal.
Evet.
Ama şarj telefon içinde anneciğim.
Evet.
İçeride misafirler bekliyor. Neyi bekliyorlar?
Yemeği.
Ezanı, ezanı.
İftarı. <laughs> Oruç oruçun yemeği nasıl beklesinler?
Değil mi?
Hayır.
Ya da doğru yemek pişene kadar ezan okunacağındandır.
Kral. Kral Cihangir ne yapıyor acaba?
Yes, yes, yes.
Yakıyor.
Mangal yapsana, mangal yapsana.
Yakına, mangal yaksana.
Cihangir Efendi, Cihangir Efendi.
Dur oynama. Ben bıraktım.
Dur. Evet.
Hüseyin ustamız ellerini yıkadı.
Cihangir Paşa elini yakacaksın, cezalısın.
Hayır sen cezalısın.
Hadi. Sal, hadi salıncağa sen. Cihangir sevenler like atsın. Cihangir kimse sevmiyor. Bak görüyor musun?
Ben sana cezası.
Bak Cihangir burada, görüyor musun? Ne güzel pişmişler. Bunları bekleyelim. Daha pişmemişler de var. Evet, Cihangir kimse sevmiyor ya. Like atmıyorlar ha. Arkadaşların atmıyor sana. Yaramaz kral. Seviyorlar ya. Ben seviyorum ben. Cihangir'i ben çok seviyorum. Canım oğlum benim. Yeti seversem. Mehmet de cezalı.
Ben cezam bitti.
Cezam bitti mi?
Bitmedi.
İftara umarım yetiştireceğiz biz bunları. Sizce yetiştirebilir miyiz?
Kamera kötü abi. Çok kötü.
Hı?
Kamera çok kötü.
Şey mi çekmiyor acaba?
Canlı yayın.
İnternet mi çekmiyor?
Ben de internetten. Evet arkadaşlar.
Evet. Cihangir geldi ve kaza yaptı Mehmet abisiyle.
Evet Mehmet.
6 kişi Cihangir'i seviyormuş.
Özür dilerim.
Cihangir.
Canlı sevenlerden misin?
Cihangir'i sevenler like atsın Hüseyin.
Evet.
Aa, ağladın mı? Oy oy oy, kıyamam. Göz değdi benim oğluma, göz değdi. Paşama göz değdi, paşama. Adam ya.
Taşıyamıyorum oğlum, çok ağırsın.
Cihangir, erik ağaçlarını gördün mü? Evet, sallanalım bakalım hadi. Hadi gel gel Mehmet abisi, Cihangir salıncakta sallayalım. Hadi gel. Bin. Kral bin kral.
Gel gel gel. Gel.
Mehmet abi sallar mısın? Hüseyin, Cihangir sallar mısınız?
Bak şimdi geldi.
Bir parti pişti. İyi.
Pişmiş mi? Ben bence de.
Pişmiş o.
Az kaldı ya.
Kebabın var mı? Var var. Şişin var mı? Yok yok. Var var. Var var. Ne duruyorsun?
Yetişir ya.
Hiç hiç herhalde.
Kebap yapsana. Kebap yapsana. Kebap yapsana.
Kebapçı ustalar. Göreyim ya.
Evet.
Ya olursa ancak
Geliyorum Almanya'dan Mimarlar. He?
Amerika'dan
Cihangir'i kimse sevmiyor Cihangir'i.
Seviyor.
Seviyorlar mı?
Seviyor.
Bunu söylemiş bana şimdi. Hep yazdığını görmüyor musun?
Aa, Süleyman Talha mesaj atmış.
Allah Allah kimmiş ya?
Allah Allah, ben hiç tanımadım, hiç duymadım.
Videonuzu hiç sevmiyoruz. Cihangir yaramazlık yapıyor demişler.
Ay.
Şey olmaz.
Kral ne yapıyorsun? Saat kaç?
50.
51 geçiyor.
Evet. 10, 20 dakika.
20 dakika, 20 dakika pişirirken.
Değil. Değil. He?
Ne yazmıyorum falan. Ne yazıyorum?
Cihangir nereye gittin?
Yani Hindistan videoyu terk etti.
Cihangir Usta gitti.
5. Üf arkadaşlar çok güzel yemek.
Evet.
Teşekkür bir şey ya. Sesi büyüdü.
Maşallah. Atla noktanın dediği gibi maşallah, maşallah.
Arkadaşlar arkadaşlar.
Tavuk. Neye gene yorum yaptım? Tavuğunu çok güzel pişmiş yazdım.
Doldurdum bakayım.
Tavukçu Mehmet. Ünlü tavuk ustası, aynı zamanda kebapçı.
Geliyor. Dumanların arkasından geldim.
Bütün dumanlar yedi.
Çünkü oğlum çok yakışıklı.
Hüso sen de gelsene.
Dumana boğulma anne sen evde boğul.
He, tamam.
Mevlana gibi geçiyor dumandan.
Bence var ya bugün ayrı odada yatarsınız kebap kokusundan.
Yemek yemekten sonra duş.
Aynen.
Dur şuna bir bakayım.
Helal olsun.
Oo.
Mükemmel.
Mükemmel.
10 numara.
Ne?
5 yıldız.
Ne? Ha. Üf üf üf. Şişimi verin bana. Kebapçıyım ben.
Kebapçı.
Kebapçı Hüseyin, kebapçı Mehmet, kebapçı Süleyman.
Helva yapma sana. On duman niye beni vuruyor?
<laughs>
Duman senin peşinde geziyor ha.
Bak yine geldi.
Hoşuna gitmişsin.
Mehmet Usta etin var mı?
Var var.
Şişin var mı?
Mehmet Usta et var mı?
Yok yok.
E niye kebap yapıyorsun?
Niye kebap yapayım ben?
Odun nerede abi sobaya?
Sobaya mı?
Babam
O.
Şey kömür alsana.
Yok kömür yakmadık ya.
Niye? Evet. İftar açtıktan sonra
Bizim şema.
Ama geri gel.
soğuk geliyor. Soğuk, üşüyorsun. O yüzden sobalar yakmamız lazım. Bahar bu sene sert geçti.
X, Y, Z.
Eksi ne ya?
Birleş.
Bu da ön bahçemiz.
Bahçe mi bura?
Evet.
Bunlar da Cihangir'in arabaları. Her tarafta bir arabası.
<laughs>
İleride de bisikleti. Arabası. Onu orada çekmeniz lazım. Arabalar gidebilir.
Bisiklet alayım ben.
Onu da çek de babacığım, arabalar geçer meçer.
Bisikleti ben alıp sen pavyon sende.
Kebapçı Süleyman Efendi. Duman hep sana geldi. Of, nar gibi oldu ya maşallah. İftara yetişecek.
Ya şey nerede hani?
Evet iftara yetişir yetişir. Daha pişmemiş olanlar var. Süleyman sence yetiştirebilecek miyiz?
Bilmiyorum.
Kaç dakikamız var Süleyman?
Saate bakalım.
15 dakikamız var.
Aynen. 15 dakikada bilmiyorum, yetişir bence.
Yetişir yetişir.
Oradan araba baba.
Olanları yerler.
Evet.
Geliyor.
Gidiyor, gidiyor.
Gidiyor, gidiyor ve düşüyor.
Düşerek gidiyor.
<laughs>
Ali Hüseyin.
Ay kardeşim sensin.
Evet, Aznanur Öztürk diye bir arkadaşımız <laughs> afiyet olsun diyor.
Oy.
Teşekkür ederiz. Peki Cihangir'i seviyor musunuz?
Çok sağ olun. Canı sevenler like atsın.
Cihangir'i sevenler like alsın.
Yorum yazdım solda.
Ya bu Cihangir'i kimse sevmiyor ya.
21
Mehmet'i çok seviyorlar.
Evet.
Mehmet'i sevenler yorum yapıyor.
Ay.
Ben çok sevdiğim için 2-3 tane yorum yaptım.
Aras izliyor mu acaba Cihangir'i? Hani Cihangir nereye gitti?
Cihangir içeriye girdi.
Cihangir eve girdi galiba.
Amcasının yanına.
Eve girdi.
Hop. İyice halletmiş o.
Ya babam nerede?
Ben bunu çevireyim, tutayım. Kaldır. Düzelt.
Yok oğlum yok yok. Orada şey etmenize gerek yok.
Öyle de pişiyor, öyle de pişiyor.
Hayır.
Kebapçıyız biz. Olmaz.
Kebapçı Celal.
Bunu ters çevireyim mi?
Kebapçı dedim bisiklet sürmeyi olur.
Çevir bakalım ne olmuş bir görelim o tarafını.
Gel lan.
Tamam.
Kim de bilir.
Güzel.
Gel
Ben pedal çevireyim.
Ya hadi. Gel lan.
Bu burası birazcık daha pişsin de. Bunu kaldıralım ya.
Pedal dönmüyor.
Hadi bas gaza.
Bu taraf pişmemiş bence.
Ya Süleyman sen bu işi biliyorsun.
Süleyman gel bizi. Al.
Aynen.
Al.
Bu pişmemiş. Bu taraf bunu çevirip geri yere.
Arkadaşlar.
Diğer tarafı pişmemiş.
Veda.
Bu taraf pişmemiş. Tam üstü
Tamam çevir.
Yardım edin.
Bu pişmiş tam.
Silah.
Burçin hoş geldin.
Hoş bulduk.
<laughs>
La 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 la. Evin anahtarı.
Evin anahtarı kapıda asılıymış.
Evin önünde. Kapıda asılı. Evin önünde.
Kapının üzerindeymiş. Ne oluyor? Ne oluyor size?
Ah.
Veda sen de sen de.
Pedalı çeviremeyim.
Ayağını çek.
Aa!
Gidemiyorum. Mükemmel bir gidemezdim.
Kebapçı Süleyman.
Önümü görmüyorum.
Dükkan devraldım artık.
Aras'a göstermiyorlarmış.
Kanka.
Mehmet videoyu Aras'a göstermiyorlarmış.
Tamam.
Köy ister diye.
Dükkan devraldım Mehmet'ten Hüseyin'in. Artık ben
Dükkan devraldı. Dükkanın bereketi Süleyman Usta.
arttı. Çok arttı. Ben aldım diğer şeyler.
Şu an Mehmet Usta bisikleti terk etti.
Aa, Geri geldim sahipleri.
Evet.
Sahibi yere gitti. Terk ediyorum.
Vallahi.
Dur dur.
Burnuna bir şey
Sahibi ocağı başını sevmiyor.
Tamam.
kaçtı. Geldim. Burnuna bir şey kaçtı.
<laughs> Sinek
Duman duman. Duman gel oğlum.
Dur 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 amcası.
Benim orada öyle bir şey var ki.
Göz işi fazla şey yapma.
Benim de yok. Benim de yok ki.
Yanıyor.
Benim arkadaşımın çok tiki var.
Lan.
Dokunduğum anda böyle yani oluyor.
Yiğidinki de öyle.
Sen de beni çıkartın
Dokunmadan.
Dur babacığım.
kardeşim.
Sertliyor, sende oluyor mu?
Bir bakalım. Az daha pişsin, onu da kaldıralım.
Var var. Kardeşim yapmam.
Ben yapmayacağım. Ben yapmayacağım.
Evet gençler, ezan okumak üzere. Ama kaç dakikamız var?
Ne kadar? 5 dakika kaldı. Tam kaldı.
Yok. Tam 11 dakikamız var.
Evet.
Hadi yine eve geçelim. Ben eve geçeceğim.
Aynen.
Süleyman.
Efendim.
Önce bir güzel geçeceğiz daha.
Şunu tut da. Ben 2 dakika şunu değiştireyim.
Baba nereye gideceğiz?
Anne.
Evet.
Biz de mi oturacağız amcamızla mı?
Anne.
Mehmet amcangile gideceğiz.
Üzerim kirli benim.
Ne var üzerinde?
Bak.
Eve git değiştir o zaman, vardır evde.
Değiştiremem.
Git o zaman o şekilde.
Gidemem. Annem içeride mi? Gidince.
Hazır oyun al. Hazır oyun alıyorum.
Sıcak sıcak, çok sıcak.
Gideyim bir annem içerideyse.
Çok sıcak. Sıcak sıcak, çok sıcak. Hemen şuraya koyalım. Hızlı olalım. Hemen zaman. Bu yetişmez, üzerine kalır.
Onu da başka bir dakika yerler.
Diğerine gidelim.
Biraz geç yiyecekler.
Abi diğerine de bakalım.
Bir tarafı tamam.
Dur, 2 dakika.
Nar gibi kızarmış yani.
2 dakika. Hemen onu da alalım.
Annem yokmuş. Değiştiremedim üzerini.
Anneni bu taraftan çağıralım.
Nar gibi kızarmış yani.
Ver bakalım. Hı.
Nar gibi olmuş. Son mu? Başı kalmadı.
Aa, çok az kaldı.
Oradan da koyduk mu?
Üzerine bir şey giydirmiştim Süleyman sana sana.
Hı.
Şöyle.
Süleyman'a dedim içeride soba yakık sen dışarıda konumuzda gezin.
Vay be. Bu sene bahar.
Hı.
Bak bir bahar oldu. Tamamdır.
Şu gene kaydırayım mı?
Haydi.
Şöyle yalan yani.
Zübeyde abla arasa göstermiyormuş kıyamet koparır diye.
Allah Allah.
Hadi elini ayağını yıka anneciğim.
Hadi gidelim.
Başka oldu mu? Yok.
Bu çatalın buradaki sıra.
Sonuncu. Tamam.
En son
Hı.
Mehmet bir de çikolata kabının kapağını da istiyorsan eline tut.
kaç?
Çikolata ayağını.
Ya ötekini götürdük.
8 dakika.
Yeni olan mı?
Yetişir.
Veya yeni kapağını.
Öteki yetişir, bunu içecek.
Evet şurada.
Al oğlum eline sabun ayağını iyice.
Sonuncu. Ama epey pişirdik.
4 pişirdik, 2 mi oldu? 6 tane.
Hadi herkese hayırlı iftarlar olsun. Hayırlı Ramazanlar.